Jandarma Komando Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda temel eğitimlerini tamamlayan bin dokuz yüz seksen bedelli askerlik yükümlüsü için yemin ve terhis töreni düzenlendi. Törende Bilecik Jandarma Eğitim Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin hem askerleri hem de protokolü hem de asker ailelerini selamladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Er Evrim Adıgüzel konuşma yaparak yaş kütüğüne plaket çaktı.
Jandarma Komando Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda eğitim gören Mehmetçikler adına yaş kütüğüne plaketini çakıyorum.
Bu tarafa bak kardeşim.
Törende konuşan Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanı Albay Doktor Yusuf Küçükbaşol şunları söyledi.
Vatani görevini ifa etmek için yurdumuzun dört bir köşesinden kışlamıza katılan bin dokuz yüz seksen evladımız hepimizin huzurunda temel askerlik eğitimlerini başarıyla tamamlamanın haklı gururuyla karşımızda dimdik durmaktadırlar. Askerlik hizmetini tamamlayan kahraman evlatlarımızın bundan sonraki yaşamlarında vatanımıza ve milletimize yönelecek iç ve dış tehdit ve saldırılara karşı tek vücut olarak karşı koyacaklarına olan inancımız tamdır.
Konuşmanın ardından askerlik görevini dereceyle tamamlayan erlere ödülleri Bilecik Jandarma Eğitim Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin tarafından verildi.
Sol!
Masaların etrafında sıralanan askerler Türk bayrağıyla silah üzerine el basarak yemin etti. Törende erlerden oluşan bir grup zeybek gösterisi sundu. Resmi geçidin ardından askerler daha sonra aileleriyle bir araya gelerek fotoğraf çektirdi.
Barışta ve savaşta, karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, her zaman ve her yerde, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip, canımdan aziz bilip, icabında vatan, icabında vatan,
Cumhuriyet ve vazife uğrunda, Cumhuriyet ve vazife uğrunda, seve seve, seve seve, hayatımı feda eyleyeceğime, hayatımı feda eyleyeceğime, namusum üzerine, namusum üzerine, and içerim. And içerim. Ankara vay vay, haydi vilayete, Ankara vay vay.
Hak yolundur kul ol. Yeri bilmek, göğü bilmek ne zor. Haydi şerefinde yaz olur.